Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi beş oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel maçlar oynayacağız. Yeni indirim geldi arkadaşlar bugün. Bugün yeni sunucu bakım yaptı da sabah. Van Dijk falan geldi. Gördüğünüz gibi Van Dijk, Ruben Dias, John Tah, Sergio Busquets, Jordi Alba, Iker Casillas vardı zaten. Gördüğünüz gibi. Şimdi hediyelerimizi alalım. Sizlerle birlikte. Paramız zaten görüyorsunuz birazcık yüksek bir paramız var. Şöyle, şöyle alalım arkadaşlar şunları. Pardon arkadaşlar. Aldık. Şimdi bin dokuz yüz doksan T L'miz oldu. Şimdi iki tane adaylı sözleşmemiz var. Pardon, adaylı sözleşme diyorum. İki tane ücretsiz kutumuz var. Açtık. Döner mi? Hemen bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte, belki döner. Dönmedi. Manoloches çıktı arkadaşlar. Dönmedi bize. Olsun. Az bir şeye bakacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu sefer de ya Jordi Alba ya Sergio Busquets ya da Iker Casillas hadi ya. Aa, George çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle paketler geldi. Şimdi gol olduğuna girelim arkadaşlar. Şöyle sizlerle birlikte. Ana çıkardı arkadaşlar. Atsaydık paket açıyorduk arkadaşlar. Ama yüzümüz gülmedi, atamadık. Olsun. Şunları da silelim arkadaşlar ya.
Gördüğünüz gibi kadrom böyle. Şöyle göstereyim. Kadromu göstereyim hemen size. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Kolektif gücüm üç bin otuz iki. Yedeklerim böyle. Benim annemin telefonunda daha iyi arkadaşlar. Bir de şu an Kasımpaşa Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası oynanıyor. Şu an devre arası. Şimdi biraz sonra maç başlayacak arkadaşlar. Maç üç sıfır şu an Fenerbahçe önde. Şu an maç başladı arkadaşlar. üç üç sıfır Fenerbahçe yeniyor. Ben de Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli olan, Fenerbahçeli olanlar aboneye hemen bassın. Oha arkadaşlar, Jose Mourinho fotoğraf çektiriyor lan çocuklarla.
Evet, açılış günleri bir başka oluyor. Buradaki taraftar ve yayınımıza katılan siz değerli izleyiciler için önemli bir gün. Hazır olduğunuzu umuyorum. İki taraf için de karşı konulmaz, duygu dolu, inişli çıkışlı bir futbol şöleni bizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hadi. Alexander Isak, Mbappe, top rakipte Gökhan Sazdağı, Morte, Robertson, Robertson oynadı.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimizle, hissettiklerimizle büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Joaps Atame, Morte,
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Bahorken, Craigs, Brown Gezek kaptırdı.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Lionel Messi şimdi Manchester. McAllister Isak.
Pas geliyor.
Isak Edric. Edric gidiyor. Endrick gidiyor. Endrick çekti. Endrick penaltı bekliyor ama. Arkadaşlar sence penaltı var mı?
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Orada yorumlara yazın.
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Arkadaşlar birden ışık gitti. Ne oldu ben de bilmiyorum. Gökhan Sazlı, Julius Jennifer, Kolavitsız, Van Dijk, Joa Etvi, Hasan Ali Kaldırım,
Şanviye. Kolovetsios. Depara kalktı. Hasan Ali Kaldırım. Attama. Miguel Cardoso. Hasan Ali Kaldırım.
Hasan Ali Kaldırım, Lionel Messi, Kimmich,
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor.
Rodri, hadi gömşürelim.
Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Gelir mi? Gelmedi. Rodri, Rodri kaptı. Rodri gidiyor.
Geçmeyi başardı.
Hadi gelir mi? Messi, Messi, Messi gelsin hadi.
Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Hadi Messi.
Yükseklere çıkıyor.
Isak, Istrik.
Gökhan Sazdağı yeniden deniyorlar.
Arkadaşlar Mbappe kaleci Manchester ya.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Böyle bir şanssızlık olamaz ya arkadaşlar.
Bahoken. İşte karşı hücum için fırsat. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Neyse. Boa Morte.
Attama.
Ahtama.
Hasan Ali Kaldırım.
Hasan Ali Kaldırım. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Cardoso, Miguel Cardoso.
Offside yok. Ayaklarını müthiş kullandı.
Araya girdi kimmiş? Messi.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Ahtama. Hasan Ali Kaldırım. Bakoter.
Güzel karşıladı.
Kaptırdı şimdi McAllister.
McAllister. Ailton Boamorte.
Boamorte.
Ağır baskı altında.
Boamorte'nin baskısı.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Robertson araya girdi arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi Fenerbahçe Kasımpaşa ikinci yarı başladı.
Ayağını uzatıyor.
Mbappe.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Delight. Mbappe. McAllister. Virgil van Dijk. Robertson.
McAllister.
McAllister.
Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin.
Isak. Isak. Edric'e verdi arkadaşlar, Edric. Olmadı.
Baran Gezek.
Van Dijk.
Messi.
Messi. Edric. Edric'e gelmedi. Isak bas.
Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Olmadı. Messi al o topu.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Messi.
Bu kadar basit.
Ailton Boamorte.
Isak. McAllister.
Attama.
Atlama.
Baran Gezek. Aradan bir pas.
Olamaz olamaz. Hayır arkadaşlar. Bir...
Kurtulmayı... Ailton Boamorte.
Son anda Neuer. Neuer.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
Aslanımsın Neuer. Yürü be Neuer.
Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
Arkadaşlar Neuer'in kurtarışıyla ilk yarı sıfır sıfırla tamamlandı.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Edric baskısı var.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi.
Gökhan Sazdı.
Durum hala sıfır sıfır.
Oynadı ileri ama Van Dijk araya gitti. Şimdi Isak kaptırdı Julian Jennifer.
İkinci yarıya başladık.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık.
Rodri.
Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi.
Rodri aldı şimdi topu Alexander Isak. Isak, Joel Jennifer.
Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Şimdi Alexander Isak. Isak koştu. Isak. Isak. Aradan oynadı Mbappe vur.
Mbappe.
Olmadı.
Baran Gezek.
Baran Gezer, Kartal Yılmaz, Miguel, Miguel Crespo, Miguel Cardoso.
Karşı atak gelir mi?
Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Eski Fen eski Fenerbahçe'de oynayan, aklım oraya gitti şu an
Fenerbahçe için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Başakşehir'de. Baran Gezek.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Baran Gezek. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izliyorsanız Karabüklüler.
Şut çekiyor. Top ağlarda. Karşılaşma nihayet hareketleniyor.
Karabüklüler. Bu eğer Karabüklüler izliyorsa yarın Onur Sağ'da
Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
idmanım var. İzlemek isteyen gelsin. Beni tanıyan, izleyen.
The attendance for this
Kayserispor
Yarın
match was
öne geçiyor.
Onur Sağ'da
seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor.
idmanım var. İzleyen, izlemek isteyen gelsin. Zaten ben Onur saat Bir saati
Burada da buna şahit olduk sanırım.
Substitutions taking place.
belirteyim de gelmek isteyenler için. Saat dört yirmide arkadaşlar. Saat dört yirmi geçe var değil. Saat dördü yirmi geçe arkadaşlar.
Ve topu kaptırdı. İshak.
Karabük'tekiler eğer isterse aileleri de izin verirse beni takip edenler veya bu videoyu görenler eğer gelmek istiyorsa Cuma günü yarın saat dört, dördü yirmi geçe gelebilirler
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Bahoken.
Fenerbahçe için durum pek iç açıcı durmuyor.
arkadaşlar. Kalip, Karabüklüler.
Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Miguel Cardoso, hayır Bahoken, helal lan Robertson.
Güzel bir pas. Kimmi.
Kimmiş? McAllister.
McAllister.
Mbappe şimdi. Arkadaşlar ataktayız. Mbappe. Mbappe ya. Gökhan Sazdı. Ama McAllister, Mbappe.
İshak.
Haydi. Ya abi Jennifer. Arkadaşlar sinirim bozuldu.
Ailton Boamorte.
Delight. Rodri.
Geçit vermiyorlar.
Ya Kartal Yılmaz Boye. Kartal Yılmaz.
Kartal Kayra Yılmaz. Bahoken.
Bahoken.
Miguel Cardoso.
Miguel Cardoso.
Attama.
Ahtama. Ali Hasan Ali Kaldırım.
Hasan Ali Kaldırım. Net ve isabetli paslar.
Kartal Yılmaz. Basalım artık.
Miguel Cardoso.
Miguel Crespo. Alalım. Alalım artık şu topu arkadaşlar. Güzel.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Van Dijk. Arkadaşlar ben lat bir lot zat bir zat lat lat bir dot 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 lat bir lot lot zat bir
Ağır baskı meyvelerini verdi.
olmadı ya.
Kartal Kayra Yılmaz.
Rodri
Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
olmadı.
Tek ihtiyaçları bir fırsat.
Arkadaşlar dakika seksen olmuş.
Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Bir ve maçta ve biz bir sıfır yeniliyoruz.
McAllister ileri hücum ediyor.
Olamaz. Olamaz.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Kaptık. Haydi. Haydi son dakikalar. Ya abi son
Enfes müdahale.
Two added minutes has been indicated.
dakikalar ya. Çok iyi. Hadi lan. Son dakika.
İlerleyecek bir yol buldu. Alçaktan süratli bir pas.
Hayır ya. Son dakika bir gol atabilirdik arkadaşlar.
Maç sona eriyor. Çok gergin bir maçtı.
Olamaz ya.
İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topun filelerle buluştuğu an oldu. Tarafsız olan seyirciler için izlemesi ilginç, takımların taraftarları içinse deyim
Please turn your attention to the screen for
Arkadaşlar vallahi çok üzgünüm.
yerindeyse kafayı
Vallahi.
information provided by the local police.
yedirten bir maç oldu.
Arkadaşlar klasman oynayacağız. Ve arkadaşlar klasman oynayacağız. Zorlu rakiplerle oynayalım arkadaşlar biraz da.
Klasman, klasman kasalım arkadaşlar. Ben hiç klasman kasmıyorum. Bu videoda sizin için klasman kasacağız arkadaşlar. Ama sadece bir klasman arkadaşlar. dokuz, dokuzuncu seviyeye kadar gelip zaten basit. Bu maçı oynayacağız. Sonra atlaya basacağız. dokuzuncu klasman hemen geliyor arkadaşlar zaten.
Fenerbahçe takımların bitiş çizgisine koştuğu bu maratonda bir kez daha startta.
Ama rakibimiz de Manchester United ya.
Bitiş çizgisinde onları daha ışıltılı sahneler, daha büyük rakipler bekliyor. Güzel bir başlangıç yapmayı umuyorlar.
Alexis McAllister, Isak, Rodri.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Şimdi Isak, Isak, Endrick, Endrick.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Arkadaşlar yerde Messi, Messi inanılmaz gol.
Bir fırsat daha. Ağları buluyor.
İnanılmaz gol.
Evet, bir kez daha sahneydi. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Gördünüz mü bir dakika. Ay. Dıdıtıp, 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 dıdıtıp.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İşte bu.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Salla, salla, salla kafayı salla. İşte bu. Messi için salla. İnanılmaz. Şimdi daha dördüncü dakika golü bulduk arkadaşlar.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Endrick, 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 Isak.
Büyük öneme sahip bir gol.
Gülüşünü inanılmaz.
İshak!
Direkt. Direkt ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Ve top havada. Var vuruyor.
Mbappe, Mbappe, Isak.
İshak offside pozisyonunda.
Arkadaşlar net goldü o. Gol attık ama
İlk hamleler epey enerjikti. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
hakem offside dedi. Isak şunu, Isak şunu tut sen. Belki onu atar. Atmadı. Robertson. Kaido. Rodri. Haydi çocuklar. Endrick uzaklardan.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Gol girse ne olur ya.
Güzel denedi ama başarısız.
Çok güzel şut ama değil mi?
Arkadaşlar sizin için orta sahadan vuracağım.
Tekniği inanılmaz.
Ama eğer gol gelirse like'ınızı alırım. Gol gelirse like'la abonenizi orta sahadan deniyorum arkadaşlar.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar.
Gol gelirse like'la abonenizi, abonenizi alırım bak.
Geriye doğru
Söyleyemiyorum ya.
Rodri.
Like'la abonenizi alırım valla.
Fenerbahçe hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor.
Allah inanılmaz. Dene lan. Kaptım. Verdim. Veremedim. Şimdi verdim. Yine veremedim. Çok değişik.
Valverde karşı atak başladı.
Kapamıyorum. Kaptım. Şimdi vurdu.
Uzaklardan deniyor.
Ah.
Evet, erken gelen bir gol.
Arkadaşlar bu gol olursa kanala abone olacaksınız.
Maçta bir sıfırlık skor. Tehlikeli bir vuruş.
Ah.
Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Bu sefer olacak.
İyi yolladı.
Ah hayır.
Kaleci müdahale ediyor.
Giriyordu.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda tak...
Tehlike yaratabilir. Uzaklardan deniyor.
Abi girmiyor ya.
Bir anlığına zaman dondu.
Arkadaşlar siz ceza sahasına girmeme challenge yapacağım. Ceza sahasına girmeme challenge. Yani ceza sahasının içine giremiyoruz. Yani ceza sahasının içinden gol atamıyoruz arkadaşlar.
Fenerbahçe ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor.
Ceza sahasının dışından.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
O yüzden birazcık zorlayacak bizi.
Valverde.
Girmedim.
Üst direkte patlıyor.
Allah! Üst direk arkadaşlar. Pozisyonu size önemli anlardan göstereyim.
Two added minutes has been indicated.
Üst direk vurduk.
Ve topu kaptırdı.
Virgil van Dijk. Rodri. Rodri.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Hayır ya.
Bitirmek istiyor.
Mbappe. Olmadı. Olmuyor.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
Çok iyi vuruyoruz ama girmiyor arkadaşlar ya.
Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
Arkadaşlar bu arada ilk yarı, ikinci yarıyı başlattık.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Denedik. Olmadı. Ceza sahası içine girmeden o topu kapabilir miyim?
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Vurursam.
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi.
Girmedim içine. Hayır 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 hayır.
McAllister!
Tamam, bilerek dışarı attım arkadaşlar.
Büyük farkla dışarıda.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Çünkü ceza sahası içine girdim.
Donnarumma uzaklaştırıyor. Yani bu da bir seçenek. İyi yolladı.
Mbappe.
Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Şimdi kontratak zamanı.
Isak.
Uzaklardan deniyor.
Isak.
Sert bir vuruş.
Aa, hayır hayır ya.
Kusursuz bir gol.
Ceza sahası içinden attım.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Arkadaşlar bu golü saymayalım. Bu gol sayılmaz. Bu gol sayılmaz.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Isak. Bu gol sayılmıyor arkadaşlar.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Evet, şuta çeviriyor.
Ceza sahası içine girmedim. Çok iyi.
Gol şansı. Topa ilk kim yetişecek? Şut deneyecek.
İçeri girmedim. İçeri girmedi.
Bitirebilir.
Arkadaşlar girmiyor ya.
Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın.
Atıyorum atıyorum girmiyor. Bu nasıl bir şey ya?
Müthiş bir vuruş.
Ceza sahası içine girmemem lazım.
Dönüp geri atmayı seçti.
Endrick. İşte bu be.
Attıkça atıyorlar.
Ceza sahası içine girmeden bir gol attık.
Farkı iyice açıyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
İşte bu.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Isak. Isak. Çekti. Vurdu Isak.
İyi yolladı.
Kaleci. Kaleci.
Substitutions taking place.
Virgil van Dijk.
Tehlikeli bir vuruş.
Olmadı. Biz sen. Isak'ın baskısı var.
Skor üç sıfır.
Minyo'ya bazal.
Bu dakikadan sonra bir sürpriz olması. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Isak. Kaleci Gianluigi Donnarumma.
Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Rodri. Endrick.
Messi
Endrick. E, Messi.
pasını verdi.
Endrick.
Offside'e yakalandı.
Allah'tan offside'miş.
Substitution in progress.
doksan artı altı geldi. Bir gol atabiliriz. Belki orta sahadan.
Messi kaba kuvvet işe yaradı.
Şansımız var.
Mbappe uzaklardan deniyor.
Aha hayır ya.
Kaleci müdahale ediyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Kazandık arkadaşlar. üç sıfır
Fenerbahçe bir
And if you do have a
kazandık.
üst lige çıkıyor.
chance today, please take some time out to give your
Gelecek sezon için ümitli olmalılar.
İyi oldu bu.
support to our better.
Evet arkadaşlar, klasmana geçtik. Ve dokuzuncu klasmandayız arkadaşlar. Şuradan hedefi de alalım istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videonun sonra videoda da dediğim gibi Cuma günü Onur Saha'da, Karabüklüler için söylüyorum. Cuma günü Onur Saha'da saat dört yirmide idmanım var. Orada olacağım. İzlemek isteyenler, ailesiler, izin verenler girebilir. Az önce de söylediğim gibi kanala abone olup like atmayı,